Bak geliyorlar ha.
Kadir paçalarımı çıkar.
Çöp mü?
Arabanın bagajından mı?
Niye?
Yok daha baba. Kadın değil mi ya?
Ben de bak çizme giyeyim ya. Korkun ben ha.
Ya mezarlığa gidiyoruz kardeşim.
Ya Dursun abi tak sesin gelir oraya.
Ya ne dedi biliyor musun?
Böcekten.
Gerçekten.
Mezarlıkta bile sizi yukarı almış koymuşlar, bizi
Niye? Dedim
Abi yukarıda
aşağıya.
Sesi tak.
bak dedim bana ha.
selamünaleyküm.
Sesi, ge- sesi
Sezgin hoş geldin kardeş.
Sağ olun kardeş, Allah razı olsun.
tak gelir mezarlığa ya.
Nasılsın?
Ben de
Oraya hemen kurultay kurum çekiyorum ona göre.
Yani köyün ellerine göre şey yapmışlar.
çekim lan. Gidişi ya bana bak. Köyün, köyün üst başında siz. Mezarın üst başında siz. Ya
Abi öyle ya, ne
Ama
kel Mehmetciğim niye böyle ya?
yapalım?
Abi köşe başta biz almışız.
He.
Diyeceksin.
Yani.
Ya, ya ne bileyim ya.
He.
Abi sesi ta oraya gelir ya.
En aşağı bize vermiş. Bir daha kepçe gelse bize vuracak.
Bütün hemşerilerimizin bayramı mübarek olsun.
Evet, aynen.
Hayırlı bayramlar.
İyi bayramlar diliyoruz.
Köyümüz güzel bak.
Bekleriz.
Zabıta müdürümüz.
Evet.
Yok lan zabıta değil.
Zabıta müdürü.
Yok şey e, e, adres sordum, adres sorduk.
Sen zabıt, sen zabıta müdürü.
Adres hani, adres hani.
Zabıta müdürü.
Adres hani.
Yahya abi de İSKİ müdürü.
Sabahtan etrafı biçti.
İSKİ Genel Müdürü.
Daha bütün e, şeyin şeylerini biçti. Yol kenarlarını.
Bu, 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 bu neydi, sen neydi?
Belediye başkanı.
Bu belediye başkanı, o yardımcısı, o kalem müdürü, bu sen elektrik ve teknisyeni.
Ben
İmardan
Ben
getir götür işleri
sorumlu.
hiçbir şey olmuyor.
yapıyorum.
Bu sadece getir işi yapar.
Öyle. Hani hiçbir şey olmuyor.
Evet.
Yok sen de elektrik teknisyeni. Evet bu da şey, bizim T R T muhabirimiz.
Ta, ta, yo yo tanıtım medya.
Evet, var.
<laughs>
Tanıtım medya, evet.
Tamam tamam.
Sezgin Bey tanıtım medya.
Tamam. O da yok. O adam adam gözümüzün ışığını aldı.
Şimdi bir çıkar da bir güneş doğsun ya.
Yok yok kafam kel ya.
Millet bir kafa görsün ya.
Sen saçları ektirek ya. He? Israrla ektirek.
Doğru değilsin. Doğru değilsin. Hatırla.
Şu anda mezarlıktan geliyor. Allah kabul etsin.
Şu an gitmiştik mezarlığa.
Evet.
Tabii çok canavar, canavar değiller bak. Paçaları koyduk içeriye,
Yok yok bir şey yok yok.
Ya
çıkmadan gitti.
Yok yok hiç, hiçbir şey yok, hiçbir şey yok.
vallahi paçaları içeri koyduk ha.
Ne bileyim korku, biraz korku var bizde.
Bunlar ot genesi olsa da bir şey yapmıyor.
Neye korkuyorsun kardeş?
Ya canavar dediler ne bileyim ya.
Acı ba ya.
Ne olsun canım, ne olsun?
Ne bileyim gider bize.
Bacanağım mezarlığa giremedi korkudan.
Heh.
Vay.
Biçti,
Ben girmedim.
Tabi tabi.
biçtiğim halde, biçtiğim halde.
Ben, ben değil.
Mezarlığa biçtiğim halde giremedi mezarlığa.
Ablan girmedi ya ben.
Değil ama acaba.
Yok be öyle ne ya?
Biraz büyük oluyor.
O dayı.
Siz arka taraftan
Onda bir tane.
Dayı gene bu kadar dayı.
geçin.
Abla, bu yandan çekim var.
Bu yandan gidin.
Yandan öyle.
Gene, gene biraz büyük.
Aynen yani.
Küçüğü de var. Sen olur mu ya?
Bak ya burada böyle bir şey var. Bir şey var. Bak var. Yok orada da ya burada. Var mı? Hayır yok değil mi?
O gün gittik, gittik şeye, bana bak gittik nereye bilirsen mi?
O tam kulağımdaydı. Şu mantara gitti.
Ee, neydi onun ismi? Mantara gittik, kulağın içine gene. Ben çıkarttım onu genesini.
Aynı, aynı kerem mi gitsin hadi.
Ya cennet ya sen gir kulağıma. Yani.